Videoyu çekiyorum.
Bravo.
Gidiyoruz. Bu yerden ayrıldığın için mutlu musun?
Çok mutluyum hayatım. Bir an önce kaçalım buradan.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet, karavan için gerekli hazırlıklarımız yapılmıştır. Her şeyi kapatıyoruz.
Karavanımız.
Hı? Her şey kilitli. Şimdi dolabı kilitleyeceğim. Ver sana bana. Bir bakar mısın içeriye? Al hayatım. Kapella kablosunu alayım.
Tamam.
Hayır. Adeta Aşk-ı Memnu'da final sahnesindeki gibi. <laughs> Her yeri çekesim var. Artık bu manzara yok. Evimizin önüne çekiyoruz gençler. Uzun zamandır buradaydık. Artık gitmenin zamanı geldi. Yazın fink fink gezeceğiz. Fink fink. O yüzden de hazırlıklarımız tamamlandı. Kalkış yapacağız. Her şey kapalı. Şu çöp kovasını bir yere sıkıştırmam lazım.
Hem açılmıyor hem de şey yapmıyor aslında. Uğraşmaya gerek yok.
Ne?
Çöpçüsü.
Sen ne zannet? İçeri ben topladığım için.
Çöp kutusu dökülmüyor mu? Dökülüyor mu?
Dökülmüyor hayatım ama buradan yerden yere vuruluyor.
Evet, tamam.
Onun da bir canı var.
Anlıyorum. Peki o zaman.
Bravo.
Diğerleri tamam mı?
Ha?
Diğerlerinin hepsi tamam. Şu mutfağın altındakiler tamam.
Evet, her şey tamam. Tamam.
Çekmeceler tamam.
İçeriden ben sorumluyum hayatım.
Aynen, ben de öyle diyorum. Tavanı kapat. Çık.
<laughs> Hemen kapat çık. Yastıkları yatay bir şekilde koyuyorum ki yolda zibil olmasın. Tansu'nun bana aldığı çiçekleri, yani bunlar kurutulmuş çiçekler. Onları bir şeyin içine koyayım dur. Aşkım ne kadar romantikse ben de bir o kadar romantiyim işte. Artık bu yerden ayrıldığınız için çok mutluyum. Fikir benden çıktı. Bir anda Tansu da hadi hemen gidelim dedi. Harika oldu.
Tamam mı?
Her şey kapalı.
Bravo, eline sağlık.
Senin eline sağlık, değil mi? Bunu tutabilir misin?
Bravo.
Oley! Artık böyle kalkınca böyle.
Bir tık dağıtıyoruz. Bir tık dağıtıyoruz. Hadi.
Bir tık daha atıyoruz hayatımızı. <laughs> Bu nasıl bir hayat ki karavanı bir yerden bir yere çekmek bitik. <laughs> Bitik atılıyor artık. Oh aşkım ne güzel kapattı.
Hemen şeyi arkadaki şeyleri kaldırayım. Şunu da tut.
Evet.
Bir yıkamak lazım buraya. Nasıl tozlanmış.
Aşkım karavan çok pis ya.
Evet.
Evet mi?
Evet.
<laughs> Sana dedim ben birkaç sefer yıkayalım diye. Aa, aşkım ne güzel toparladın.
Anahtar.
Bardağı. Arabaya getiriyorsun.
Aynen.
O zaman arkadan ittireyim dur.
Hayır, gerek yok.
Evet, gördüğünüz gibi böyle.
Bekle bekle, gidiyor musun?
Tamam, ittirmiyorum. Evet. Şimdi uğrayacaktım ben de sizin yanınıza.
Gelsin. İyi eğlenceler size.
Yine görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Yardım edilecek bir şey var mı?
Siz daha burada mısınız?
Yok, çok sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Daha şimdilik buradayız biz, bakalım, bilmiyorum.
Biz geliriz ya. Geliriz gideriz yanınıza.
Gelin yine.
<laughs>
<laughs> Gelin yine.
Artık evin önüne çekeriz de. Ya böyle şey sizin yanınıza uğrarız.
Hı hı. Tamam. <laughs>
Çünkü buradan bir yere gitmek çok zor oluyor. Direkt evden hazırlan çık daha mantıklı.
Evet, doğru. Doğru, doğru, doğru.
Tamam, geçti. Geçti mi?
Hemen şey yapacak mısınız?
Geçti geçti, gidiyor.
Geçiyor musunuz Didim'e? Yoksa
Şey atmadı da.
Bir iki gün sonra
daha sonra mı?
Şuraya atmadı.
cumartesi falan gideriz.
İyi, hadi bakalım.
Çökmesi lazım. Çökmeden.
İyi eğlenceler
Teşekkür
Çok sağ olun,
şimdiden.
ederiz. Sağ olun.
teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Tutsana hayatım şu kapağı.
Tuttum.
Hatta bunu şeyde takayım ya. Takayım ben bunu şöyle.
Ha, zaten evin önünde indireceğiz.
Ha.
Mantıklı.
Aynen öyle.
Adeta bir devir kapanıyor.
<laughs>
Kurtulduk buradan ya. Vallahi. Her akşam başına bir iş mi geldi diye.
Yağlandı azıcık ama olsun.
Elimde peçete var benim.
O zaman korkmuyorum.
Korkma hayatım. Korkusuzca yap. Harikasın.
Tamam.
Süpersin. Al hayatım peçete. İndireyim mi bunu?
Şunu telini de takayım. Sen onu indir hayatım. Onların sıkıntı yok.
Çok indirdim. Tamam mı sen? Eline sağlık.
Hı.
Cem Bey'e görüşürüz diyecek misin?
Hı hı.
Ben ederim. Bir de şu karavanı şişerdi. Şofur foşur yıkayalım.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Yine karşılaşalım.
Görüşürüz abi. Bekleriz. Çok sağ ol. Hiç belli olmaz. Bir gün bir yerlerde
Tabii tabii.
Tabii canım.
karşılaşırız gene ya. Hiç belli olmaz. Tabii. Telefon var zaten, haberleşiriz.
<laughs> Aynen.
Tamam tamam. Eyvallah.
Bak geçtim orayı.
Hı hı.
İnik inik evet baktım. Yakın yerde pişireceğim onu. Aynen. Eyvallah. Teşekkür ederim, sağ olun.
Gidiyoruz. Oley. Süper. Geçti. <laughs> Harika. Of be. Aşkım yoruldun mu?
Yok aşkım. Görmedim mi?
Sonunda. Kim o?
Ferhat abi.
Aa. Nerede?
<clears throat> Yandaydı, arabadaydı.
Artık gidiyoruz.
<laughs>
Heyecanlı.
Bir tık daha attık.
Bir tık daha attık. Hayat.
Arkaya geçmek biraz zor olmaması lazım ya, nedir ya? Hep aynı yerde aynı yerde takıl takıl.
Bir de karavanla hani gezeceğiz ya, bizim hayalimiz öyleydi.
Aynen öyle.
Sabit bir yerde kalmanın bir mantığı yok.
Kesinlikle.
3-4 ay kaldık ama bana yetti. Hatta fazla kaldık. Kasım'dan beri falan.
Tabii canım. Maksimum bir yerde 15 günde insan can sıkılıyor bence.
Tabii canım. Ya bir de orası park, ya çok fazla çocuk var. Cumartesi pazar curcuna.
Aynen.
İnsan cumartesi pazar karavanına gitmek ister. Biz karavandan kaçıyorduk.
Aynen öyle. Katılıyorum.
Evin önüne çekip canımız istediği zaman hadi deyip çıkacağız.
Bravo.
Artık daha çok karavanla videoda gelecek demektir.
Buradan bu anlaşılıyordur.
Giderken lastik şişirelim mi?
Ha şunu arkaya şey yapacağım.
Hadi bakalım orada açalım.
28'e düşmüş.
Evet işte diyor, çok düşük duruyor yani zaten.
39 yapayım mı? Ne diyorsun?
Ya bence 40 yap hayatım.
40.
40.
Ayarlasana şurada. 40 yapsana artıyım. Artı.
Tamam yaptım. Çok güzel gün batımı.
30'a düşmüş bak.
Lastiklerimizi şişirdik. 2 gün sonra Didim'e mi gideceğiz?
Evet.
Didim. Didim'de güzel bir video çekerim.
İnşallah.
En son Didim'de Foça'ya gittik. O günden beri karavan aynı yerde. <laughs> Artık böyle değil. Didim'den sonra o nerelere nerelere gideriz. Aa, ne kadar güzel bir gün batımı.
Yaz sezonu başlıyor artık.
Yaz sezonu bizim için başlıyor.
Aynen. 1 Mayıs itibariyle
Aa, 1 Mayıs evet.
işçi bayramı, artık bayramımızı kutlarız. Çünkü biz işçiyiz.
E-ticaret erbabıyız ya.
İşçiyiz biz, işçi kalırız.
Niye biz e-ticaret erbabı değil?
1 Mayıs'ta biz bayramımızı kutlarız hayatım. Kusura bakma.
1 Mayıs'ta ama yarın Didim'e gitmiyoruz ya.
Evet.
1 Mayıs'tan sonra gidiyoruz.
Tamam, 1 Mayıs'a itibaren bayram başlıyor.
Bize her gün bayram. <laughs>
Ben 1 Mayıs miladı koydum.
Hadi bakalım. 1 Mayıs'tan sonra bakalım kaç tane yere gezeceğiz bu yaz.
Bakalım.
Aşkımla dünya turu. Evet. Düdül kokoreç. Evimize geldik.
Bülbül.
Evet. Güzide sitemize geldik.
Şimdi içeri girersek oraya sokabilir miyiz, o önemli. O yüzden dışarı sokarız biz.
Çekelim. Videonun fotoğrafı yok. <laughs> Videoda sen ya eğilmişsin. Şey yapıyorsun tekerlek. Ben bir bakayım o adam koymuş mu oraya acaba orası dolu mu?
Nereye?
Bir tane adam koyuyor ya girişe.
Ha.
Ha bak dolu dolu. Yeni yerimize koyduk.
Aynen öyle.
Bravo.
Arka ayakları indireyim mi?
Tamam.
Arabaya sokmasına gerek
Şimdi şurada bir fotoğraf çekelim. Video kapağı koyman lazım.
Öyle mi? <laughs> Ayak yetişiyor.
Nasıl gözüküyor mu? Ben hiç gözüm görmüyor ya.
Evet gözüküyor şunu biraz gel böyle. Kareleri görmüyor musun? Bak sağdaki kare senin.
Ama ben hiç... Benim gözüm şey ha biraz seçti. Tamam.
Hadi. Hadi. Koy bir yere çeksin bence.
Suyu da ver.
He?
Suyu. Tamam.
Tamam sen işini bitir sonra şey yapacağız.
Kontroller tamam.
Dilek Yarımadası neydi?
Dilek Yarımadası Milli Parkı.
Milli Parkı. Güzel bir yer. Her yer yeşillik, her yer.
Sağ tarafa bak.
Of çok güzel ya.
Yaz gene geldi.
Geldi.
Olur.
Aa, benim aşkım acıkmış. Ah.
Aşağı çektin mi?
Çektim. Dur fotoğraf şey yapalım.
Düşmesin aşağı.
Yok ya düşse de zaten alabilirim.
Rüzgardan düşer, o yüzden dedim.
Hızlı geçelim. Hızlı. <laughs> Tamam. Gel. Tamam çık. Çık. Tamam.
Atla.
Benim şoförlüğüme kaldıysa zaten.
Nerede? Bol yaparak gidiyor.
Ay şimdi dümdüz gelsen.
Var. Ne varsa yaşlarda var gari.
Aynen öyle valla. Siz ne zaman geldiniz?
Bir hafta oluyor.
Hadi ya.
Hadi ya, hadi ya, hadi.
Bir hafta.
Hı. Salı günü Hasan abi de gelecek de. Ay ondan
Haller gelecek.
Ha.
sonra devam edeceğiz. Bodrum devam edeceğiz.
Doğru, sizin rota vardı.
Sen iyileştin galiba. Buralara çıktığınıza göre.
Doktor bey bak iyileştiğini söylüyor.
Evet, bak.
Burada daha iyi.
Nasıl son tahlillerde iyi sonuçlar aldın.
Nasıl bizim videolar izlenme rekorları kırıyor mu?
Evet, düşmüş benim.
Kırıyor tabii.
He?
Kırıyor.
O zaman biz şeylerden biraz hisse alalım.
Yok, vermedi.
Tabii canım. Sizin hepsi senin ya.
190'dan yukarı verilmiş ilacı.
Aynen öyle. Gerek yok.
180 düşmüş.
Maşallah.
Daha vermem lazım.
Maşallah.
Yok onu atmadım canım. Başka birini istedim ben senden.
Oo.
Pilav da koyayım mı aynı anda?
Onu atmadım canım. Seyhan'a.
Pilav aynı anda.
Seyhan işte atsa Seyhan şu şey at
Isındı mı?
O
orada.
Olur ısındıysa olur.
tabak değil mi?
Dur sen buna koy gel.
Ha, bunu olur aynen.
Ay ben de gözlüğümü çekeyim.
Çocuklar
Uçuyor çünkü şey.
Aman dikkat et.
Uçuyor.
Rüzgar uçuruyor. Hadi çocuklar.
Eline sağlık Hikmet abla. Nasıl güzelmiş.
Kayıtta mı kamera?
Kayıtta her zamanki gibi.
Her zaman kayıtta.
Hikmet abla diyor ki önceden bana söyle saçımı başımı yapayım bir.
O en doğal halini seviyor insan.
Ben de öyle diyorum.
İşte beni çekmiş çekmiş doğal doğal. Ay izlerken öldüm gülmekten kendime.
<laughs>